Galatasaray'da oynanan Victor Osimhen ve Beşiktaş'ta forma giyen Wilfred Ndidi'nin de aralarında olduğu Nijerya milli futbol takımını taşıyan uçak, camındaki çatlak sebebiyle acil iniş yaptı. Nijerya Futbol Federasyonu, yaptığı açıklamada, Salı günü Benin milli takımıyla oynanacak FIFA Dünya Kupası eleme maçı için Uyo şehrine giden milli takım kafilesini taşıyan uçağın ön camının çatladığı belirtilerek, uçağın kalkıştan sonra havada ön camı çatlamış ve pilot uçağı güvenli bir şekilde Luanda'daki havalimanına geri döndürmeyi başarmıştır denildi. The aircraft taking Nigeria's Super Eagles Polokwane, South Africa to Uyo, Akwa Ibom State for their final World Cup qualifier has made an emergency landing in Luanda, Angola. The ValueJet aircraft had made an initial stop in Luanda to refuel before embarking on the trip, pic. Twitter.com/avdmo36at, Ojora Babatunde, @OJBSports, October 11, 2025. Beşiktaş ve Galatasaray'dan geçmiş olsun mesajı. Beşiktaş Kulübü'nün ABD merkezli X şirketinin sosyal medya platformundan yaptığı açıklamada, Nijerya milli takımının 2026 Dünya Kupası elemeleri için yaptığı uçak yolculuğunda futbolcumuz Wilfred Ndidi'nin de içinde yer aldığı uçak, camındaki çatlak sebebiyle Angola'nın Luanda kentine acil iniş yapmıştır. Futbolcumuz Wilfred Ndidi ve Nijerya milli takımı kafilesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Futbolcumuzla temas sağlanmış, kendisinin ve takım arkadaşlarının sağlığının iyi olduğu öğrenilmiştir İfadeleri kullanıldı. Galatasaray Kulübü'nden yapılan açıklamada da, Nijerya milli takımını taşıyan uçak kalkıştan kısa bir süre sonra ön camda oluşan çatlak sebebiyle Angola'nın Luanda kentindeki havaalanına acil iniş yapmıştır. Futbolcumuz Victor Osimhen'in de içinde yer aldığı kafileye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz denildi.